Selam gençler, bugün sizlerle birlikte yeni bufflar, nerflerin hangi kartlara geleceği açıklandı. Onlara bakacağız, yorumlayacağız. Hepsine tek tek tahminlerimi yapacağım. Bu, bu video bufflar, sonraki video nerfler. Bu videoyu, bu buff videosunu şimdi sonraki nerf videosunda yarın atacağım. Yani bugün hangi ay? Ayın kaçına? on, on üç Ağustos'ta buff, on dört Ağustos'ta nerf videosu gelecek. Barbie Rose'den bir gün önce çekeceğim. O yüzden kanalıma abone olun. Her neyse. Şimdi burada bir sürü buff'ımız var. Bu beni çok mutlu etti. Bir sürü on, oynanamayan unplayable kartlara bir sürü buff gelmiş. Çok mutluyum. Evet, köydeyim. Video gelmemesinin sebebi bu. Büyük ihtimalle köyde olmasam da video gelmezdi bu arada. <laughs> Çünkü meta bok gibi. Ciddi söylüyorum. Barbie Rose güzel olduğunu söylüyor falan ama bence hiç değil. Her yer Kai'Sa, her yer Aloy Bard. Hiç tatsız tuzsuz bir metadayız şu an. O yüzden şampiyonlar yolundan başka oynamıyorum. Zaten internetim de kısıtlı köyde. Ha, videoyu çekeceğim. Şu iki videoyu çekeceğim. Ben köyde olduğum için acur yiyorum. Acur hıyarın bir şekilde. Ağzımdaki lokma bitsin, başlayalım. Çünkü çok kötü bir ses çıkacak. <laughs> Bunu Discord'dan gördüm. Hadi başlayalım. Şimdi Gnar. Gnar'a nasıl bir buff gelebilir? Gnar eskiden dörde üçtü. Çok güçlüydü. üçe üçe nerflendiler. Nerflediler. Tekrar dörde dörde üç yapabilirler. Ki benim buff tahminim bu. Yani temelde bir değişikliğe gideceklerini sanmıyorum. Ve manasını arttıralım, statlarını arttıralım ya da manasını azaltalım, statlarını azaltalım falan öyle bir şey yapacaklarını düşünmüyorum. Gnar'ın öyle büyük bir problemi yok. Oradan şeye Gnar'a dörde üç yapıp geçecekler büyük ihtimalle. Gayet de güzel olur. Benim çok sevdiğim bir deste var. Gnar Sejuani. Şu Nagotak buff'ı ile birlikte güzel bir desteydi ama şu Kai'Sa kartları geldiğinden beri unplayable. Her neyse. Devam edelim. Zilean benim favori kartlarımdan ve şampiyonlarımdan biri. Favori üç, üç, ilk üç şampiyonuma kesinlikle girer. Favori, favori ilk üç şampiyonum Udyr, LeBlanc ve büyük ihtimalle Zilean. Sıralamasını tam bilmiyorum. Her neyse. Zilean ama ne yapabilirler? Şimdi stat buff'ı yapacaklarını düşünmüyorum. Mesela bire beş yapacaklarını düşünmüyorum. Çünkü bire beş yani neden Zilean'ın bir cana fazla ihtiyacı olsun ki? Hatta Flaka ölmeme gibi güzel bir özelliği de var. Ee yani.
Şimdi Zilean'a direkt aslında aklıma yattı. Zilean'ı bire beş yapabilirler. ikiye dört yapabilirler ki ikiye dört yapacaklarını pek sanmıyorum. Zilean'a atak gerekmez. Onu da yapabilirler. Yani ikiye dört olabilir. bire beş olabilir. Ya direkt şey olabilir. Desteğe daha fazla bomba karıştırabilir. Mesela dört yerine beş ya da altı tane bomba karıştırabilir. Bu inanılmaz olur. Göreceğiz Zilean'ı. Karma. Karma'ya tekrar buff veriyorlar. Karma'ya yapacakları şey basit abi. Zaten özelliğini güzelleştirirler, güçlendirirler. Artık seviye atladığında da size kart üretiyor. Ve sürekli boardda durup kart üretmesi, kart kopyalaması gereken bir kartın neye ihtiyacı var? Hayatta kalmaya, cana ihtiyacı var. Kesinlikle Karma dörde dört olacak. Level atlayıcı da beşe beş olacak. Şu an Karma beş mana dörde üç çok aptal bir stadı var. Hatta beş mana üçe beş bile olabilir Karma. Onu bile yapabilirler ama pek yapacaklarını sanmıyorum. beş mana dörde dört olur büyük ihtimal Karma. Bir can buff'ı Karma'ya cidden çok iş yapacaktır. Çünkü Runeterra'da zaten bir candan iki cana, ikiden üçe ve üç, üçten dörde ve dörtten beşe. Bu kaç tane oluyor aslında? dört değişiklik. Yani dört değişiklik oluyor büyük ihtimal. Runeterra'da çok önemli. Geri kalanlara gittikçe önemi azalıyor ama birden beşe kadar olan değişiklikler çok önemli. Çünkü oyunda bir sürü bir vuran, iki vuran, üç vuran, dört vuran, beş vuran bir sürü kart var. Onlardan koruyacaktır. Artık üç vuran spelllerden tek yemez Karma, gayet de güzel olur ve yeterlidir. Şimdi şey, kötülük katalizörü müydü? Karanlık katalizörü müydü? Öyle bir karttı bunun ismi. Şu an İngilizce olduğu için kartların isimlerini hatırlayamayabilirim. Bu kartı üçe iki tekrar yapacaklar. Bir iki mana üçe iki tekrar olacak. Çünkü iki mana iki iki de çok kötü hissettiriyor. Fearsome'ı bloklayamıyor. Yani üç atak üç canlı bir sürü kişiye karşı kötü hissettiriyor vurması. Ve Darkness'ın gücünü bayağı bir çekmişti bu. Bunu tekrar getirecekler. Darkness'ı ben oynamayı seviyorum. Ve bunun da olması güzel. Hoşuma gitti. Sevdim bunu. Şimdi mahvolmuş ejderdi galiba bunun ismi. Yok, mahvolmuş ejder değildir de işte onun gibi bir şey. altı mana altıya altı Fury, bir dost şampiyonu ejder'e rakip çeker kazandırırsın. Kartın özelliği bu bu. Bu ve bu Viego paketiyle çıktı ve asla oynanmadı. Kesinlikle hiçbir deckte yerini bulamadı. Bu karta bence yapacakları şey ne? Ya artı bir atak ya artı bir can. Bu hiçbir şey etkilemez bu arada. Hala unplayable olur. Riot bu kartın playable olmasını istiyorsa buna rakip çeker etkili eklemesi lazım. En kötü korkunç eklemesi lazım. Korkunç ya da rakip çeker ekleyin bu çara. Bir can, bir atak falan hiçbir şey fark etmez. altıdan yediye hiç. Bunu şey, bunu rakip çeker ya da korkunç vermesi lazım. Ben rakip çeker vermeleri taraftarıyım. Şimdi geldik Kennen'ın spelline, ürettiği spelline.
Biraz daha acur yedikten sonra devam edelim. Bu kartı nasıl nerfleyecekler hakkında bir fikrim yok. Şu an Kennen, şu an şampiyonlarda gözükmese de Kennen da buff yiyecek şu an. O gayet güzel. Şimdi bu kart bilmeyenler için ilk kullanımda bir işaret bırakıyor. Hiçbir şey yaramıyor. Sonraki kullanımında, kullanımında aynı hedefe tekrar kullanırsanız bu kartı ona stunlıyor ve hasar veriyor. Şu an bunu aldım Discord'un aynı, aynı zamanda şey var, böyle sızıntılar falan var da içinde çok saçma şeyler var. O yüzden yapacakların, o yüzden onlara inanmıyorum. Kendim yorumluyorum şu an bu videoda. Kennen spell'ini büyük ihtimalle şey yaparlar. Burst yapmazlar. Burst olsa aşırı broken olur. Hmm. üç hasar verebilir. Evet, üç hasar verebilir. Stunlayıp üç hasar verebilir. O da çok güçlü olur aslında ama evet, yani bu karta ne yapacaklar hakkında hiçbir fikrim yok. Bunu pes geçmek istiyorum ama üç atak yapabilirler. Bard'ın benim kullanmayı çok sevdiğim spell'i. Bir düşmanına iki hasar, diğer bir düşmana da stun atıyorsunuz ve destenize üç tane karıştırıyorsunuz. Bu kart beş mana. Ve ben bu kartın dört mana olacağını düşünüyorum ve çok güzel hissettirecek dört manada. Hem dört manada hem bir bistik atacaksınız. Nexus'a atamamanız üzücü. Hem de bir düşmana stun atacaksınız. Üstüne bir de destenize charm karıştıracaksınız. Ben bu kartın dört mana olursa playable olacağını düşünüyorum. Bard testleri özellikle şuradan da göreceğiniz Barf nerf'ünden sonra bunu oynayacağını düşünüyorum. <laughs> Yıldız şeyi kemiği. Bu kartı nasıl nerfleyecekler hakkında en farklı fikrim yok. Bu kart üç mana burst ya da iki mana burst, tam hatırlamıyorum kartı. Hiçbir şekilde normal oyunda da Ranked'da da hiçbir şekilde oynandığını görmedim çünkü. Eğer bir ulağınız varsa şu iki mana ikiye köpek kart çeken tüm dış, tüm dost semavileri artı bir artı bir kazandırıyor her yerdeki. İnanılmaz kötü bir kart. Yani direkt ulak isteme size bunun için. Çok saçma. Ve ben bu kartın bir semavin var yok bir sema bu kartın bedelini arttırıp bir semavi birimin varsa her yerdekilere artı bir artı bir kazandırırsın verir demesi lazım büyük ihtimalle. Ya da direkt bu kartla da ulağa ulaşabiliriz. Mesela ulak verse.
Bak şöyle olabilir. Şöyle olsa çok tatlı olmaz mı? Eğer board'unuzda bu bir ulak yoksa bu kartı oynarsanız elinizde bir ulak oluşuyor. Yani şu köpek oluşuyor. Ve her yerdeki ulaklar artı bir artı bir kazanıyor. Des e, bunu board, ulak varken oynarsanız da her yerdekiler artı bir artı bir kazanıyor. Bence gayet tatlı olurdu. Şu kart. Şunu sadece laboratuvarda çok güzel stadı olduğu için alıyorum. Başka hiçbir iş yeri yok. üç mana beşe dört Impact. Çöp. Direkt çöp. Bunun ilk halini ve son halini güçlendireceğiz diyorlar. İlk hali üç mana ikiye üç Impact. Son hali üç mana beşe dört Impact. Ben ilk halinin üç mana üçe üç, son hali de beş mana üç mana beşe beş olacağını düşünüyorum. Oynanır yapar mı bilmiyorum ama laboratuvarda daha iyi yapacağı kesin. Tabi oynanabilir yapabilir aslında. Olabilir ama güzel bir laf olur. Güzel bir kart olur deyip geçiyorum ve Kanlı İş. Benim oyundaki en sevdiğim kartlardan biri. LeBlanc'ı çok sevdiğimden bahsetmiştim zaten. Aşırı severim bu kartı. Ama dört mana çok slow hissettiriyordu. Bence bu kartı üç mana yapacaklar. Çok broken falan olabilir. Yani olmaz büyük ihtimalle. Bu kartı üç mana yapın geçin abi. Yap, Bebola da bilir artık. Novify da atabilirsin. Gizli nerf. üç mana yapın şu kartı geçin, harika olur. Mükemmel olur. Neyse, Star Shaping çok net beş yıl yapacaklar. Bunu çok çok önceki yamalar yok. Çok çok önceki yamalardan birinde iyileştirmesini beşten dörde çekmişler, tekrar beşe çekecekler. Çok net, çok net. Yani bedelini falan azaltacaklarını düşünmüyorum. beş mana beş yıl atacak yine. Kolay. Şu kartın neden buff yedi hakkında en ufak bir fikrim yok. Şşt, şşt, konuşamıyorum. Star Shaping'in yanındaki. Bu kart zaten güçlü bir kart. Bu kartın neden buff yedi hakkında hiçbir fikrim yok. Şu an bu Discord sunucusundan aldığım bilgilere göre bu kartın nerf yemesi gerekiyordu. Büyük ihtimalle onların sahte olduğu için buff atmaya çalışmışlar ama nasıl buff atacaklar hiçbir fikrim yok. Hmm, oynayacağı sonraki iki kartımın bedelini biraz azaltır acaba? Bu kartı da aynı şey Cannon Spell'i gibi ne yapacaklar arkadaşlar hiçbir fikrim yok. Yorumlarınızı yapar bırakırsanız sevinirim. Şu geldik çok dandik kartlara. Bu kart şu şey işte Slarbo'nun altındaki beş mana yedi üç Impact ve yanındaki de beş mana bire bir. beş mana bire bir oynuyorsanız size yediye üç çağırıyor. What the fuck? Abi bu ne biçim kötü bir kart. Yani. Benim bu konu hakkında iki fikrim var. Ya direkt dümdüz buff atarlar.
Ben bu Bulut abinin abone olması gerektiğini düşünüyorum. Impact çok saçma. Sırf bir Yordle üretiyor diye Impact vermişler. Aşırı saçma. beş mana yediye üç statlarım var, tamam mı? Her boku ölebilirsin. Özellikle bunu beş manada oynuyorsun ve beş mana yediye üç Impact. bir mana birebir Pro'nun yaptığı aynı şeyi yapıyorsun beş manaya. Aşırı kötü bir kart. Bu kartın kesinlikle abone, ol abone olacağını düşünüyorum. Can da ekleyebilirler. Ee, yok, can eklerlerse hiçbir şey değişmez. Bu kartın beş mana birebir olan kartın da minimum ikiye iki olacağını düşünüyorum. üçe üç de olabilir. beş manayı üçe üç yapın abi. Şunu da yediye dört yapın ya da yediye beş yapın, akar. Ya da direkt şey yapabilirler. Bu kartı üç mana yapabilirler. üç mana birebir olarak kalabilir. üç mana bire iki olsun, tamam mı? üç mana bire iki olsun. Çağrıldığında da şu kartı çağırsın. Ama bu kartta atıyor dörde dört impact olsun. Böyle şu yöndeki dön kartıyla falan üç mana altındaki birimleri elinizden çağıran kartla güzel sinerjisi olabilir. Böyle bir şey yapabilirler ya da bildiğiniz dümdüz buff atabilirler. Yani Riot'un bu kartla pek uğraşacağını sanmıyorum gerçi. Bakacağız. Seyyah dört mana üçe dört bir semavi kart, size semavi üretiyor. Bu kart dörde dört olacak, aşırı net. Yani üç atak dört manada oynadığım bir semavi için çok az. Direkt aşırı az. dört atak yapıp geçecekler. Ciyakçı. Ciyakçı'ya neden ikinci buff atacaklar bilmiyorum. Yani kart kötü yani, hiçbir şey yaparsan değişmez ki. Büyük ihtimalle ikiye iki yaparlar. Ya da bire üç yapabilirler ama bire üç yaparlarsa biraz güçlü olur. ikiye iki yaparlar büyük ihtimal. Bir atak önden başlar. Yordle başka. Şimdi tehlikeli sularda yüzüyoruz abi. Bu kart önceden metayı domine ediyordu. Şimdi unplayable. Hiçbir şekilde bir iş yapamayan bir kart. Bu kartın ben ikiye üç olacağını düşünüyorum. Ya da ikiye yok ikiye dört olması aşırı abartı. Bu kartın ikiye üç ya da üçe iki olacağını düşünüyorum. Yani eskiden bize yaşattıklarını unutmuyorum ama buff gerekli cidden artık. ikiye üç net. Harsh Winds. Aynı kanlı iş gibi bu donduran rüzgarlar da oyundaki en sevdiğim kartlardan biri. Beta'dan beri çok severim. Ama şu aralar unplay, şu, yani uzun zamandır unplayable çünkü altı manaya bu kartı oynamak çok kötü hissettiriyor. Ve bu kart beş mana olacak. yüzde yüz şuraya yazıyorum, bu kart beş mana olacak. Çok mutlu olurum beş mana olursa. Çok da iyi olur yani. Şimdi bu kart yanındaki kartı da çok severim ama bu kartın statları galiba dört mana iki üçtü. Bu kartı ya üçe üç yaparlar ya ikiye dört yaparlar. Oynanır mı pek sanmıyorum ama dene, denenir. dört mana iki üç müydü? dört mana ikiye dört müydü? dört mana ikiye dörttü galiba bu kart. Tam bilmiyorum. Ya atağını bir arttırırlar ya canını bir arttırırlar. Bu kartın da buff alması sevindirici.
Ya da bedelini azaltabilirler. Öyle bir topa girebilirler. O çok iyi olur. O bayağı iyi olur. Tamam. Şimdi bu Pantheon spell'ine gelelim. iki, dört mana iki boss birimi seçiyorsun. Onlara artı iki artı iki kazandırıyorsun. Bunu fast yapacaklar büyük ihtimal. Yani slow, yani Runeterra'daki genellikle buff spell'leri burst olur. Slow buff spell'leri ya aşırı absürt olur. Demacia için gibi böyle bütün do board'una artı üç artı üç verirsin. Ya da böyle e, slow bir sürü güçlü buff spell'i var. Zenith Blade gibi. Onlar için güç, onlar da haricinde slow hiçbir şey oynanmadı. Fast buff spell'leri de pek hiç oyna, pek oynanmadı. Ama en azından bu kartın slow yerine fast olması çok iyi şey yapar. Combat sırasında atmanız aşırı şey değiştirir. Ben bunu çok sevdim, bu değişikliği. Şu karta gelelim. dört mana dört üç elinde iki tane sol şaka oluşmuş. Bunu dörde dört yapacaklar kesinlikle. Bu kart ilk çıktığında biraz denendi, sonra hiç oynanmadı. Yani dörde dört yapacaklar, aşırı basit. dört mana dörde dört. Solid iki tane kart veriyor elinize. iki tane sol şaka veriyor. Güzel. Ve bu videoda sonra konuşacağımız son kart. beş mana dörde beş Aban Regen. Bu kart çok kötü. Bu kart aşırı kötü. Bu kart kesinlikle beşe beş ya da dörde altı yapacaklar. Ya beşe beş ya dörde altı yapacaklar bu kartı. beş mana beşe beş Regen Aban. Güzel. Bence bu kart beşe beş olacak. dörde altı olursa da şaşırmayın. Ve bu videoluk bu kadar olsun. Eğer bu raddeye kadar, bu noktaya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın efendim. Like atıp abone olmayı da unutmayın.